Merhaba, yedi Notanın Komutanları programımıza hoş geldiniz. Bir kez daha Helin'i ve İbo abimizi anlatacağız. dokuz Ağustos'ta Yenikapı'da konserimiz olacak. Çok heyecanlıyız. Ee, İbrahim abiyle ve Helin'le beraber hazırlanıyoruz bu konsere. Onlarla beraber yürüyoruz. Bu konseri bize onlar armağan etti. Ee, bu nedenle onlara layık olmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Aynı zamanda e, bu konserin yapılabilmesi için de tüm halkımıza gerekli emeği e, vermesi noktasında, halkın sesine, kendi gruplarına sahip çıkması noktasında bir çağrımız var. E, buradan bunu yinelemiş olalım. Bugün e, yorumdan arkadaşımız Eren bizimle. E, o anlatacak şehitlerimizi. E, sözü ona bırakıyoruz şimdi.
Herkese merhabalar. Ee, İbo abi ve e, Helin'le ilgili tabii çok söylenecek şey var. Hani çok paylaşılacak anı var. Çok şey birlikte yaşadık uzun süre boyunca. Ee, burada işte aklıma gelebildiği kadarını sizlerle paylaşacağım. Ee, yani bazı insanlar vardır böyle. Ee, ilk gördüğünüz zaman e, sizde böyle ilk anda bir izlenim bırakırlar. Ee, Helin ve İbo abi de böyle insanlardı. Ee, Helin'i ilk tanıdığım günü, ilk gördüğüm anı hatırlıyorum. Ee, İdil'deydik. Bir akşamdı, işte kafede oturuyorduk. O sırada ilk defa Helin'le tanıştım. Bundan yaklaşık altı yedi yıl öncesindeydi. Ee, Helin deyince benim aklıma e, sıkı sıkı kucaklaşmak geliyor. E, çünkü e, Helin hem bizi, en yakın arkadaşlarını, hem de çevresinde işte tanıdığı herhangi bir insanı, ilk defa tanıştığı bir insanı dahi sıkı sıkıya kucaklardı. Ve e, sadece ilk kucaklaşması değil, sürekli yani bugün gördüğü kucakladı, ertesi gün e, Helin hep e, herkesi sıkı sıkı kucaklardı. Ben e, Helin deyince aklıma ilk olarak Helin'in bizi sıkı sıkı e, kucaklaması geliyor. E, ve tabii ki güler yüzü geliyor. Helin'i Az önce bahsettim, altı yedi yıldır e, tanıyordum. Bu süre zarfında tabii e, çok zorlu süreçlerden geçtik. Çok zor şeyler yaşadık. E, moralimizin düştüğü, bozulduğu zamanlar oldu. E, herkesin suratının asık olduğu zamanda dahi Helin hep gülüyordu, hep güler yüzlüydü. E, bu aslında gülmesinin e, altında yatan en önemli neden de aslında onun umuduydu, umutluydu, inançlıydı Helin. Bu umudu da inancı da e, yüzüne, gözlerine, gözlerindeki ışıltıya yansıyordu Helin'in. E, İbo abi de e, aynı şekilde çok e, güler yüzlü bir insandı. Helin'i
Kucaklaşmaya dair ben direniş sürecinden e, bir şey anlatmak istiyorum. Eren'in bahsettiği gibi e, Helin sıkı sıkı kucaklaşırdı. Tahliye olduktan son, sonra da gittiği her evde, İdil'e her gelişinde bütün e, arkadaşlarımızı, halkımızı hep sıkı sıkı kucakladı Helin. E, metrobüslerde gezdi, otobüslerde, metrolarda gezdi. Açlık grevinin yüz altmışlı günlerinde olmasına rağmen koşturuyordu. E, direniş evinde de e, artık bağışıklık sistemi çok zayıfladığından kaynaklı e, refakatçileri e, izin vermiyorlardı e, ziyaretçilerle kucaklaşmasına. E, Helin mecburi olarak buna uyuyordu ama yine de kucaklaşmak istiyordu. Kaçamaklar yapıyordu sık sık. Ölüm orucu direnişine e, başladığı zaman da e, bunun ilk açıklandığı zaman ben Helin'e ben senin şimdi neden herkesle sıkı sıkı kucaklaştığını, e, hani refakatçilerini bu noktada dinlemediğini daha iyi anlıyorum e, demiştim. E, o da muzip muzip gülmüştü her zamanki gibi. E, yani en başından itibaren e, bir bedel ödenmesi gerekiyorsa türkülerimizin özgürleşmesi için bu bedeli ben ödeyeceğim kararlılığına sahipti Helin. E, en başından itibaren e, ölümü göze almıştı ve bir daha sevdiklerine e, sarılamama e, endişesiyle herkesi kucakladı, herkese sarıldı, herkesi öptü.
e, Helin'i işte en kısa tabirle sıkı sıkı kucaklamak olarak e, özetleyebilirim. E, İbo abiyi de e, öfke ile özetleyebilirim. İbo abi öfkeliydi ama e, öfkesi kime karşıydı, nedendi? E, burası önemli.
İbo abi tabii ki de bizlere karşı e, öfkeli değildi. Tam tersi çok e, güler yüzlü ve e, aynı zamanda İdil Halk Tiyatrosu ol, tiyatrosu oyuncusu olduğu için e, komik bir insandı e, İbo abi. E, yaptığı e, skeçlerle, taklitlerle e, her an yani bir yemek yaparken dahi e, bir taklit yapabiliyordu. E, bir şarkı söylerken bir sanatçının taklidini yapabiliyordu ve e, çok güzel taklitler yapıyordu. Bizleri e, çok güldürüyordu İbo abi.
Evet, yabancı dil bilmemesine rağmen e, sanki o dili konuşuyormuş gibi taklit yapıyordu. Çince, Rusça, İngilizce birçok dilin taklidini yapabiliyordu.
Öfkeli dedim. E, öfkesi e, şundandı. İbo abi e, gündemi çok sıkı sıkı takip ederdi. E, işte sabah kalkar kalkmaz istisnasız bir şekilde e, en az iki gazeteye bakardı. İşte köşe yazılarını okurdu. E, her saat başı haberleri falan takip ederdi. E, tabii e, gündemi takip ettiği için e, ülkemizde yaşanan açlığı, yoksulluğu, sömürüyü görüyordu. E, her haberde, okuduğu e, her köşe yazısında, e, izlediği her filmde, her e, haberde e, ondan sonra e, öfkeleniyordu İbo abi. Bu öfkesi tabii ki de e, insanlarımızı, halkımızı açlığa, yoksulluğa, sefalete e, mahkum edenlere karşıydı. Bunlara karşı bitmez tükenmez bir öfkesi vardı İbo abimizin. E, bize karşı da e, tam tersi bir şekilde e, güler yüzü vardı. Zaten e, arkamızdaki pankartta da hem Helin'in tebessümünü hem de İbo abinin o her zamanki e, gülüşünü görebiliyorsunuz. E, İbo abinin bence e, bir diğer güzel özelliği de çok güzel yemek yapıyordu İbo abi. E, sanırım hani benim tanıdığım en iyi yemek yapan insanlardan birisiydi. E, ev yemekleri, hamur işi, tatlı, tuzlu, e, her şeyi yapabiliyordu. Çok maharetliydi. E, şey yapardı, İdil'de e, kendi eliyle işte bu yemekleri yapardı. Hamur işi, tatlı, tuzlu yapardı. E, biz de onları kurumumuza destek olmak için aşağıda kafemizde e, satardık. Sonra e, sanırım İbo abinin, e, İbo abi en son benimle birlikte sahile, deniz kenarına gitti.
E, İbo abinin aranması çıkmadan, yakalaması çıkmadan işte çok kısa bir süre öncesinde e, biz İbo abiyle birlikte işte sahile gitmiştik. E, çok sıcak bir İstanbul günüydü. Akşamüstü e, sahile gitmiştik. Oturduk. Saatlerce oturduk, konuştuk, sohbet ettik çeşitli konulardan. E, on oturmamızdan e, kısa bir süre sonrasında zaten e, İbo abinin hakkında e, yakalama kararı çıktı ve e, uzun süre e, göremedik İbo abiyi. Ta ki işte e, tutuklanana kadar, mahkemesine kadar e, görememiştik. E, ve aynı zamanda İbo abiyle e, son kez sahneye çıkanlardan birisiyim. E, Esenyurt'ta bir konserimiz vardı. iki bin on yedinin Eylül ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, İbo abinin e, son kez bas gitarını çaldığı sahnede e, ben de İbo abiyle birlikteydim. Onunla birlikte bağlama çaldım. E, bu benim için çok unutulmaz bir andı.
Evet, ben de İbrahim abiyle ilgili şöyle bir şey paylaşmak istiyorum. Şu anda İbrahim abinin e, günlüklerini e, dizen e, bir ailemiz var. E, aynı zamanda onun e, mektuplarını, hapishanede mektuplaştık, mektuplaştığı arkadaşlarımız e, o mektupları çoğaltıp e, bize gönderdiler ve şu anda e, onları, e, yani İbrahim abi çok da yakından tanımayan e, bir ailemiz o mektupları bilgisayara diziyor. Ve mektupları dizerken e, şunu fark ettiğini söyledi. E, o mektupları e, okurken, yazarken onu çok daha iyi tanıdığını, e, çok e, sade bir insan olduğunu, e, işte içi dışı bir insan olduğunu mektuplarından anladığını ve aynı zamanda çok üretken olduğunu e, söyledi. E, çünkü e, sohbetlerinde olduğu gibi mektuplarında da İbrahim abi sürekli e, politika üreten, hayata dair, sanata dair sürekli politika üreten bir insan. Sürekli bir önerisi var. E, bunları hayata geçirmek için e, kafasında sürekli plan yapıyor, program yapıyor. Yani e, halkın sanatını geliştirmek istiyor. E, halkın mücadelesini, devrimci mücadelesini e, geliştirmek istiyor. Çünkü e, dünya halklarının ve Anadolu'nun tek kurtuluşunun sosyalizmde olduğunu biliyor. Çok inançlı birisiydi İbrahim abi. Sosyalizme e, inanıyordu ve bunu gerçekleştirmek için canla başla çalışıyordu. Hiçbir zaman e, lafta kalmadı onun inan, inancı, onun sosyalistliği. Hep e, planlarıyla, projeleriyle, verdiği emekle e, bunu somutladı, hayata geçirdi. Hep en iyisini yapmaya çalıştı. Daima hep daha iyisini yapmaya çalıştı.
E, İbo abi ve Helin türkülerimizi söyleyebilmek için ölüm orucuna girdiler. Ee, bu uğurda şehit düştüler. Talepleri çok basitti. Konser yapabilmekti. Ee, anlayamayan insanlar olabilir. Hani bir konser yapabilmek için, şarkı söyleyebilmek için ölüme gidilir mi diye. Ee, bunu ben e, İbo abiyle yaşadığım bir anı üzerinden açmak istiyorum. Ee, bir gün yine İdil'de e, otururken işte e, Yorum'un şarkılarını konuşurken, tartışırken İbo abi Yorum'un şarkıları için demişti ki onlar bizim çocuklarımız demişti. Aslında bu cümle e, İbo abinin ve Helin'in neden ölüm orucuna girdiğini e, çok net açıklıyor. E, bir insanın e, çocuğu için, sevdiği insan için yapamayacağı şey yoktur. E, İbo abi de Helin de e, çocukları gibi gördükleri şarkıları için, bunları söyleyebilmek için, bunları daha da geliştirebilmek için, büyütebilmek için, yenilerini ekleyebilmek için, milyonlarla buluşturabilmek için e, şehit düştüler.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık Eren. Ee, bu haftaki yedi Notanın Komutanları programımızı burada bitiriyoruz. Ee, gelecek hafta görüşmek üzere.